Kabilelere özgü tanrılar nasıl ortaya çıktı? Ö R N, Kureyş'in Hubal'ı vesaire. Taif'in Lat'ı. Kabilelere özgü tanrılar nasıl ortaya çıktı? Ö R N, Kureyş'in Hubal'ı vesaire. Taif'in Lat'ı. İslam öncesi Arap Yarımadası, merkezi bir din yerine her kabileye özgü yerel tanrılar ve ritüellerle şekillenen çok tanrılı, politeist bir inanç sistemine sahipti. Kabilelerin kendi tanrılarını seçmelerinin başlıca sebepleri şunlardı. Coğrafi ve ekonomik faktörler, çöl, ticaret yolları, vaha kentleri. Siyasi ve askeri çıkarlar, kabilenin gücünü simgeleyen tanrılar. Atalar kültü, geçmişten gelen kutsal varlıkların ilahlaştırılması. Dış etkileşimler, Mezopotamya, Mısır, Levant ve Güney Arabistan etkileri. Bu faktörler, her kabilenin kendine has bir tanrıya yönelmesine ve bu tanrıya özel tapınma ritüelleri geliştirmesine neden oldu. Şimdi, bazı önemli kabilelerin tanrılarını ve bunların ortaya çıkış sebeplerini detaylı bir şekilde inceleyelim. birinci. Kureyş'in tanrısı, Hubal. Mekke'nin koruyucu tanrısı ve fal kehaneti uygulayıcısı. Kureyş neden Hubal'ı seçti? Kureyş kabilesi, Mekke'de ticareti ve Kabe'nin koruyuculuğunu elinde bulunduruyordu. Hubal, fal ve kehanet ritüelleriyle tanınıyordu. Kureyş'in ticaret yollarındaki başarısını, savaş stratejilerini ve sosyal kararlarını Hubal'ın fallarıyla belirlediği bilinir. Hubal, muhtemelen Nabatilerden, Petra halkı, getirilmişti ve Mekke'de hızla benimsendi. Kureyş'in siyasi gücünü artırmak için Hubal kültünü kutsallaştırdığı düşünülüyor. Hubal'ın özellikleri ve tapınma şekli. Kabe'nin içinde en büyük put olarak bulunuyordu. Kırmızı akik taşından yapılmıştı ve sağ eli kırık olduğu için altınla onarılmıştı. Fal okları ile kader belirlenirdi. Mekke'ye gelen hacılar, ona adaklar sunardı. Bu nedenlerle Hubal, Kureyş'in hem dini liderliğini hem de ticari üstünlüğünü sembolize eden en önemli tanrılarından biri haline geldi. İkinci. Taif'in tanrıçası, Allat. Bereket, tarım ve ticaret tanrıçası. Taif neden Allat'a tapıyordu? Taif, Mekke'ye göre daha verimli ve tarıma elverişli bir bölgeydi. Şarap üretimi, meyve bahçeleri ve tarım ekonomisi ile öne çıkıyordu. Allat, doğurganlık ve bereket tanrıçası olduğu için Taif halkı tarafından kutsal kabul edildi. Kadınların özel olarak dua ettiği bir tanrıçaydı. Taif halkı, ticari kazançlarının devamı için Allat'a kurbanlar sunardı. Allat'ın özellikleri ve tapınma şekli. Beyaz taş ile sembolize edilirdi. Tapınağı Taif'te bulunuyordu ve önemli bir haç merkeziydi. Çiftçiler ve tüccarlar, kazançlarının artması için ona adak sunardı. Taif halkı, Mekke'den farklı olarak daha tarıma dayalı bir yaşam sürdüğü için bereket tanrıçası Allat'ı en yüce varlık olarak görmüştü.
Üçüncü. Medine ve Yesraib'in tanrıçası, Menat. Kader ve ölüm tanrıçası. Medineliler neden Menat'a tapıyordu? Menat, kaderin ve ölümün tanrıçasıydı. Özellikle savaşçılar, zafer kazanmak için ona kurbanlar sunardı. Medine, Yesraib bölgesi, ticari yolların kesişim noktasında olduğu için hem tüccarlar hem de savaşçılar için Menat önemliydi. İnsanlar, yolculuk veya savaşa çıkmadan önce Menat'ın tapınağını ziyaret ederdi. Menat'ın özellikleri ve tapınma şekli. Kara taş ile sembolize edilirdi. Medine ve çevresindeki hacıların son durağıydı. Ölülerin ruhlarının Menat tarafından yönetildiğine inanılırdı. Bu nedenle Yesraib'in, Medine, en önemli tanrısı Menat'tı ve kaderin yazgısını belirlediğine inanılırdı. Dördüncü. Nabatiler ve Lihyan Krallığı'nın tanrısı, Duşara. Dağ ve koruyucu tanrı. Neden Duşara'ya tapıyorlardı? Nabatiler ve Lihyan halkı, Arap Yarımadası'nda güçlü bir ticaret ağı kurmuştu. Petra, ticaret yollarının kavşak noktasıydı ve Duşara'nın koruyucu gücüne inanıyorlardı. Duşara, dağ tanrısı olarak kabul edildi ve kutsal kabul edilen kayalık tapınaklar onun adına inşa edildi. Duşara'nın özellikleri ve tapınma şekli. Taş anıtlarla temsil edilirdi. Tüccarlar, ticaret yollarının güvenliği için ona adak sunardı. Savaşçı ruhaniyetine sahip olduğu için askeri ritüellerde önemliydi. Nabatiler ve Lihyan halkı için Duşara, hem ekonomik hem de askeri gücün kaynağı olarak görülüyordu. Sonuç, kabile tanrılarının ortaya çıkış süreci. İslam öncesi Arap toplumunda her kabilenin kendi tanrısını seçme süreci, yaşam biçimlerine ve ihtiyaçlarına göre şekillendi. Ticaretle uğraşan Kureyş, Hubal'a taparak ekonomik çıkarlarını koruyordu. Tarım ve bereket isteyen Taif halkı, Allat'a yönelmişti. Savaşçı ve kaderci toplumlar, Menat'ı ölüm ve kader tanrıçası olarak görüyordu. Ticaret yollarının kesişiminde yaşayan Nabatiler, Duşara'yı kutsal kabul etmişti. Bu tanrıların her biri, Arap toplumunun sosyo-ekonomik yapısını ve kabilelerin birbirlerinden bağımsız dini geleneklerini yansıtan varlıklardı. Ancak İslam'ın yükselişiyle birlikte bu çok tanrılı sistem yerini tek tanrılı inanca bırakmış ve bu tanrılar zamanla unutulmuştur.